Atalarımızdan duyduğumuz bir cümle vardır. Allah Halil İbrahim bereketi versin diye. Ne zaman bir sofrayı paylaşsak birileriyle bu cümle mutlaka geçer. Peki arkasında ne vardır bu cümlenin? Vaktiyle birbirini çok seven iki kardeş varmış. Büyüğünün adı Halil, küçüğü ise ibrahim. Halil evli ve çocuk babası, ibrahim ise bekarmış. Ortak bir tarlaları varmış bu iki kardeşin. Ne mahsul çıkarsa iki pay ederlermiş. Bununla geçinip giderlermiş. Yine bir yıl harman yapmışlar buğdayı ve ikiye ayırmışlar. İş kalmış taşımaya. Halil kardeşine bir teklif yapmış. İbrahim kardeşim, ben gidip çuvalları getireyim, sen de buğdayı bekle. Peki abi demiş ibrahim ve Halil gitmiş çuval getirmeye. O gidince düşünmüş ibrahim, abim evli ve çocuğu var, daha çok buğday lazım onun evine demiş ve kendi payından bir miktar atmış onunkine. Az sonra Halil çıka gelmiş. Haydi ibrahim demiş, önce sen doldur da taşı ambara. İbrahim kendi yığınından bir çuval doldurup yola düşmüş. O gidince Halil düşünmüş bu defa ve demiş ki, çok şükür ben evliyim, kurulu bir düzenim de var. Ama kardeşim bekar, o daha çalışıp para biriktirecek, ev kurup evlenecek. Böyle düşünerek kendi payından atar onunkine birkaç kürek. Velhasıl biri gittiğinde diğeri kendi payından atar kardeşinin mahsulüne bir miktar. Bu böylece sürüp gider ama birbirlerinden habersizdirler. Nihayet akşam olur, karanlık basar. Görürler ki bitmiyor buğdaylar. Hatta azalmıyor bile. Allah bu hali çok beğenir. Buğdaylarına bir bereket verir, bir bereket verir ki günlerce taşır iki kardeş bitiremezler. Şaşarlar bu işe. Aksine buğdayları çoğalır, ambarları dolar taşar. Bugün bereket denilince bu kardeşler akla gelir. İşte bu bereketin adı Halil İbrahim bereketidir. Allah kendinden önce başkasının ihtiyaçlarını düşünen herkese Halil İbrahim bereketi versin. Amin. Bu tarz hikayeleri sürekli dinlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak yeni hikayelerimizi dinleyebilirsiniz.